Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. VOA Türkçe ekibiyle birlikte önümüzdeki yarım saat boyunca Amerika ve Avrupa'dan siyasetten ekonomiye ve salgındaki son gelişmelere ekranlarınıza getireceğiz başlıkları. Amerika Kongresi ve çevresi bir kez daha güvenlik tehdidiyle karşı karşıya. Oturumlar iptal. Biden Kongre heyetini Beyaz Saray'da ağırlıyor. Gündem altyapı ve ekonomi, ayrıntılar bugün Serhan Akif Akyıldız'da olacak. Ekonomi demişken bugün küresel piyasaların gözü Amerika Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarındaydı. Powell neler söyledi? Amerika'da işsizlik başvurularında hafif bir artış var. Ekonomiye ilişkin gelişmeler Begüm Dönmez Ersöz'de olacak. Amerika salgında önemli bir dönemece girdi. Herkese yetecek sayıda aşı bahar aylarında olabilir. Bir yandan tedbirleri kaldıran eyalet sayısı da artıyor. Amerika'nın salgınla mücadelesi Özlem Tınaz'da bugün. Avrupa'da da gündem aşı. Rus aşısı mı alacak AB liderleri? Tüm ayrıntıları Paris'ten Arzu Çakır aktaracak. Stüdyo VOA'yı başlıyor. Amerika'nın başkenti iki gündür tetikte, nedeni güvenlik tehdidi. Hatta kongre oturumları geç saatlere kaldı. Temsilciler Meclisi bugün toplanmıyor. VOA Türkçe binasının da komşu olduğu kongre çevresindeki güvenlik önlemleri artırıldı. Serhan Akif Akyıldız kongre önünden karşımızda, demir parmaklıklar arkasında kongreyi koruyan. Serhan, bugünkü oturumlar iptal edildi. Dünden beri devam eden bu tehdidin kaynağı ne? Neler oluyor Washington'da?
Bu tehdidin kaynağı QAnon adlı aslında komplo teorileri yayan bir grubun iddiaları diyebiliriz. İşte onlar sosyal medyada dediler ki eski başkan Donald Trump 4 Mart'ta Washington'a gelecek ve yeniden başkan olacak. İşte Federal Soruşturma Bürosu FBI ile İç Güvenlik Bakanlığı sosyal medyada bu mesajları takip etti diyelim. Ve 4 Mart'ta 6 Ocak'takine benzer bir kongre baskınının yaşanabileceği bilgisini yetkililerle paylaştı. İşte o bilginin paylaşılmasının ardından da kongre çevresinde güvenlik önlemleri daha da arttırıldı diyebiliriz. Aslında kongre çevresinde bu arkamda görmüş olduğunuz teller kongre baskı 6 Ocak'tan sonra hep vardı. Ancak bugün bizim dikkatimizi çeken daha fazla polis aracı kongre binasının etrafında devreye geziyor. Daha fazla motosikletli polis binanın çevresinde devreye geziyorlar. Güvenlik önlemleri zaten hep olağanüstü seviyedeydi. Hatta bir ara kongre çevresinde 21 bin ulusal muhafız görev yapıyordu. Bugün de kongreyi korumak için 5 bin ulusal muhafız görev yapıyor ve polislerle birlikte çalışıyorlar tabii. 6 Ocak'taki kongre baskından oldukça farklı bir ortam var diyebiliriz. 6 Ocak'ta da buradaydık biz. Bulunduğum yerin yaklaşık bir iki kilometre güneyinde diyelim Trump destekçileri toplanmıştı. Trump onlara hitap etmişti ve konuşmasının sonlarına doğru birlikte kongreye yürüyeceğiz, ben de sizinle birlikte geleceğim demişti. İşte o kalabalık oradan bu tarafa doğru yürümüş. Önce kongre binasının önüne gelmiş, ardından da kongrenin içine girmişlerdi ve 5 kişi hayatını kaybetmişti. Ancak koşullar bugün oldukça farklı. Bugün olağanüstü güvenlik önlemleri var. O gün sadece kongre polisi kongreyi korumaya çalışıyordu. Ancak bugün ulusal muhafızlar, polisler hepsi işbirliği içinde. Şu ana kadar da biz yaklaşık bir saattir buradayız. Herhangi bir kalabalık grup görmedik. Ortam oldukça sakin diyebiliriz. İnsanlar yürüyüşlerini yapıyorlar. Köpeklerini gezdiriyorlar. Normal bir atmosfer var. Zaten aslında kongrede kendi önlemini almıştı diyebiliriz dünden. Sen de söyledin, Temsilciler Meclisi örneğin bugün toplanmıyor. Dünden işlerini halletti. İşte akşam geç saatlere kadar sürdü. 2 tane yasa tasarısı kabul ettiler. Onlardan da biraz bahsedelim. Neydi o yasa tasarıları? Polis reformu ile ilgili yasa tasarısını kabul ettiler ki adı George Floyd, hatırlayacaksın. Geçen yıl Mayıs ayında polis gözaltına alırken yaşamını yitirmişti George Floyd. Ondan sonra ülkenin birçok kentinde, ülke genelinde gösteriler, protestolar düzenlenmişti. İşte onun adına bir polis reform yasası tasarısı kabul edildi. Demokratların oylarıyla kabul edildi diyelim. Cumhuriyetçiler bu yasa tasarısına karşı çıktılar. Bu yasa tasarısının akıbeti Senato'da ne olacak? O henüz netleşmişti ya da Senato'nun gündemine ne zaman gelecek? O henüz netleşmiş değil. Bununla birlikte Temsilciler Meclisi'nde dün bir yasa tasarısı daha kabul edildi. O da seçimlerle ilgiliydi. Seçmenlerin hakları ile ilgiliydi. Demokratlar bunun özellikle son dönemdeki seçimlerle ilgili iddialar, özellikle Başkan Donald Trump ve destekçilerin iddiaları nedeniyle çıkartılmasının şart olduğunu belirtiyorlar. Erken oy kullanmayı muhafaza ediyor. Siyasilerin siyasilere imzasız bağışlar mercek altına alınıyor, şeffaflaştırılıyor. İşte Cumhuriyetçiler de buna karşı çıktı ama o yasa tasarısı da dün demokratların oylarıyla geçti. Ama o da Senato'nun gündemine ne zaman gelecek, o da henüz netleşmiş değil. Mehtap.
Serhan, Senato'nun planlandığı gibi bugün 1,9 trilyon dolarlık korona virüsü yardım paketini görüşmeye başlaması da bekleniyor. Günlerdir de ekonomik yardım paketini konuşuyoruz ancak Biden'ın öncelikleri arasında ekonomi dışında altyapı da yer alıyor gibi görünüyor. Bu bağlamda Ulaştırma Bakanı Pete Buttigieg ile birlikte kongre heyetini ağırladı kısa süre önce Beyaz Saray'da. Ne var gündeminde?
Evet, yaklaşık yarım saat önce başlaması gerekiyordu programına göre Biden'ın bu görüşmenin. Biden aslında seçim sürecinde Seçim sürecinde vaat etmişti altyapıya çalışmalarına yönelik 2 trilyon dolarlık bir bütçe. Aslında sadece altyapıya yönelik değil, çevreye de yönelik, çevre yatırımlarına da yönelik toplamda 2 trilyon dolarlık bir bütçe. Ne yapılması planlanıyor bu bütçede? İşte yollara, köprülere yatırımlar yapılması planlanıyor, altyapıya, internet ağlarının özellikle kırsal kesimde genişletilmesi planlanıyor. Özellikle elektrikli araçlara, elektrikli araçların kullandığı bataryalere yatırım yapılması planlanıyor. Başkan Biden bundan seçim sürecinde de bahsediyordu. Vaatleri arasındaydı. Hatta bu korona 1.9 trilyonluk ekonomik paket görüşülürken, müzakere edilirken senatörler ve demokratlarla Biden görüşürken bu altyapıyla ilgili görüşmeleri de devam ettiriyordu. İşte bugün de o görüşmelerin devamı niteliğinde diyebiliriz. Bununla birlikte adımları daha hızlı atmak adına diyelim, Ulusal Güvenlik Konseyi'ne iki yeni isim daha katılıyor Biden ekibinden. Bunlardan birisinin uzmanlığı zaten altyapı çalışmaları. Diğeri de özellikle üretim konusunda uzmanlaşmış bir isim. İkisini birden daha aktif hale getirmeye çalışıyor Başkan Biden. Bununla birlikte eski Başkan Donald Trump, aslında biraz da ondan bahsetmekte fayda var. Amerika'da yıllardır altyapıya yatırım tartışılan bir konu. Eski Başkan Donald Trump da bu yönde adım atmaya çalışmıştı. 1 trilyon dolarlık bir paketi gündeme getirmeye çalışmıştı altyapı yatırımları için. Ancak o paket kongrenin gündemine dahi gelememişti diyebiliriz. Şimdi bakalım Başkan Biden kongrenin gündemine bu paketi getirebilecek mi, ne zaman getirecek? Bununla birlikte Senato'da 1.9 trilyon dolarlık paket bugün görüşülmeye artık başlanıyor. 2 gündür yayınlarımızda diyoruz. Önce çarşamba günü görüşülecekti, sonra çarşamba akşamına kaldı. En son gelinen haberlere göre bugün artık o paket görüşülmeye başlanıyor. Ancak paket ne zaman Senato'da kabul edilecek o netleşmiş değil. Çünkü Cumhuriyetçilerin bu süre içinde birçok soru önergesi ve değişiklik önergesi vermesi bekleniyor. Hatta Cumhuriyetçi senatörlerden biri bu yasa tasarısının okunmasını isteyeceğini söyledi ki yüzlerce sayfadan oluşuyor bu. Bunun da 10 saat sürebileceği belirtiliyor. Ancak demokratların hedefi bunu 1.9 trilyon dolarlık paketi hafta sonu, cumartesi, pazar bir şekilde çıkarmak, yeni haftayı hazırlamak. Çünkü 14 Mart'ta az süre kaldı ki 14 Mart'ta daha önceki paketlerin yardım programları sona eriyor. Demokratların zaten başından beri amacı bu. 14 Mart'a kadar bu paketi değiştirmek, bu paketi kabul ettirmek. İşte Senato'da yapılacak değişiklikler nedeniyle ki asgari ücret çıkartılmıştı Temsilciler Meclisi'nin kabul ettiği paketten. Bu paket tekrardan Temsilciler Meclisi'ne gidecek ve oylar tekrardan oylanmak durumunda. İşte o nedenle yeni haftaya Senato paketi kabul ederek topu Temsilciler Meclisi'ne atmayı planlıyor. Temsilciler Meclisi de hemen kabul ederek bu paketi, yaklaşık 2 trilyon dolarlık paketi Başkan Joe Biden'ın masasına göndermeye hazırlanıyor. Mehtap.
Serhan Akif Akyıldız'a teşekkür ediyoruz. Kongre ve Beyaz Saray gündemi böyleydi. Aşı çalışmalarında hızlanma var. Ancak mutasyon riski ve enflasyon endişeleri nedeniyle küresel piyasalar bir süredir sert dalgalanmalara ev sahibi. İşte bu nedenle Amerika Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın yaklaşık 2,5 saat önce yaptığı konuşma yatırımcıların odağındaydı. Begüm Dönmez Ersöz izledi Powell'ın açıklamalarını. Powell'ın açıklamalarından öne çıkanlar ne oldu Begüm Dönmez Ersöz, aktarır mısın?
Mehtap, ekonomi önümüzdeki dönemde aşamalı bir şekilde yavaş yavaş açılırken ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın bugün ne söyleyeceği hem piyasalar hem de yatırımcılar tarafından merakla bekleniyordu. Wall Street Journal istihdam zirvesinde, forumunda konuştu ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell. Merkez Bankası'nın bundan sonraki dönemde şu anki mevcut para politikasında devam edeceğinin mesajını verdi. İş piyasalarında daha iyi, daha sağlam bir iyileşme görülene kadar. Jerome Powell bir yanda aşılama sürecinin hızlanması Amerika'da ve diğer yanda da biraz önce Serhan ayrıntılarını anlatmıştı. 2 trilyon dolarlık ekonomik teşvik paketi konusunda hükümetin attığı adımlarla birlikte Merkez Bankası'nın maksimum istihdam, yani tam istihdam salgın döneminin ardından ve %2 enflasyon hedeflerinde ilerleme sağlanabileceğini, ancak bunun zaman alacağını söyledi Merkez Bankası Başkanı. Yani koşullar önümüzdeki dönemde iyileşse bile sabırlı olmamız gerektiğini öngörüyorum mesajını verdi Jerome Powell. Şunu hatırlatalım, ABD Merkez Bankası enflasyonun Amerika'da yaklaşık %2 oranında seyretmesinden yana, çünkü bu oranın sağlıklı bir ekonomiye işaret ettiği kanısında Merkez Bankası ve bu oranın yine kriz dönemlerinde faiz oranlarının düşürülmesi için de bir hareket alanı sağladığı görüşünde Merkez Bankası. Fakat tabii son 10 yılın önemli bir kısmında rakamlar bu oranın altında seyrediyor ve Merkez Bankası da daha önce yapmış olduğu açıklamalarda kısa vadeli faiz oranlarını sıfıra yakın bir noktada sabitleneceğini, düşük işsizlik rakamları ve istihdamda da kapsamlı bir iyileşme görene kadar da aylık tahvil alım programına devam edeceğini belirtmişti. Fakat tabii bu son gelinen noktada ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın yaptığı açıklamalardan anladığımız kadarıyla Merkez Bankası koronavirüsü pandemisinin ardından istihdamda, iş piyasalarında ve koşullarda güçlü bir iyileşme görene kadar şu anki para politikasında devam edecek gibi görünüyor.
Begüm, şimdi her perşembe olduğu gibi bugün de Amerika'daki işsizlik sigortasına başvurular açıklandı. Az da olsa bir artış söz konusu. Bir yandan da özel sektördeki istihdamda beklentilerin altında olduğu açıklandı. Merkez Bankası raporu var, ekonomik toparlanmanın mütevazı bir şekilde seyrettiğini ortaya koyuyor o da. Nedir son rakamlar?
Mehtap, aslında bugün Amerika'dan işsizlik konusunda gelen veriler tam da biraz önce ayrıntılarını anlattığımız ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarında çizdiği tabloyla diyelim örtüşüyor denilebilir. Amerika'da Çalışma Bakanlığı'nın son açıkladığı verilere göre işsizlik yardımına başvuranların sayısı geçtiğimiz hafta 745 bine yükseldi. Korona vakalarında aslında bir miktar düşüş kaydedilmiş olmasına ve ekonomide genel olarak kaydedilen bir miktar düzelmeye rağmen çok sayıda işverenin hala çalışanları işten çıkarmaya devam ettiğinin bir göstergesi olarak yorumlanıyor bu son açıklanan rakamlar. İşsizlik yardımına başvuranların sayısının bir önceki haftaya göre 9.000 yükseldiği ifade ediliyor ki büyük resesyon döneminde bile haftalık bu sayılar haftada 700 bine ulaşılmadığına dikkat çekiliyor. Dolayısıyla 745 bin önemli bir rakam olarak niteleniyor. Tabii pandemi sebebiyle işletmelere getirilen bir takım kısıtlamalar ya da hala çok sayıda Amerikalının alışverişten, seyahatten, dışarıda yemek yemekten kaçınması ya da büyük etkinliklere katılma konusundaki isteksizlik tabii istihdam piyasalarını da etkiliyor. Özellikle Kasım'la Ocak ayı arasındaki dönemde istihdamda 29 bin artış görülmüş olsa da 2020 yılının, yani geçen bir önceki senenin Şubat ayına kıyasla 10 milyon daha az istihdamın, işin olduğu gözleniyor Amerika'da. Pek çok uzman Amerika'da iş piyasasındaki hasarın tümünün hala koronavirüsü salgını kaynaklı olduğuna dikkat çekiliyor ki tam olarak ne zaman normale dönüleceği hala belirsiz olduğu için de evet, bir yandan aşı dağıtımının hızlanması umut veriyor ama kamu sağlığının da tam olarak iyileşmesi gerekiyor. Yarın şunu hatırlatalım, Cuma günü Şubat ayı için istihdamda bir artışın açıklanması bekleniyor. En azından ekonomistlerin, analistlerin beklentisi bu yönde. Bu da önümüzdeki dönemde işten çıkarmaların bir miktar yavaşlayabileceğine ilişkin beklentileri artırıyor. Bir yandan da işte ekonomik teşvik paketi beklentisi var. Dolayısıyla yine ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın verdiği mesaja dönecek olursak durumun değişmesi için iş piyasalarında ve istihdamda daha gözle görülür bir artışın, bir düzelmenin gerçekleşmesini bekliyor ekonomistler, uzmanlar diyebiliriz.
Ekonomide son durum böyleydi. Yetkililerden gelen açıklamaları da Begüm Dönmez Ersöz aktardı. Teşekkür ediyoruz. Amerika'da salgında son durumla devam ediyoruz.
Amerika'da aşılama kampanyasında Begüm'ün de Serhan'ın da anlattığı gibi hızlanma söz konusu. Bir yandan da tedbirleri kaldıran eyalet sayısı artıyor. Yani açılma devam ediyor Amerika'da. Amerika Başkanı Biden maske zorunluluğunu kaldıran eyaletleri eleştirmişti dün. Son durumla Özlem Tınaz karşımızda Amerika'da. Özlem, normalleşmeye doğru ilerleniyor mu Amerika'da? Nedir önündeki engeller bu durumun Amerika'nın?
Tüm ülkenin gündeminde bazı eyaletlerin kısıtlamaları gevşetmesi var Mehtap. Başkan Joe Biden'ın gündeminde de tabii. Biden söz konusu adımın yanlış zamanda atıldığını ve ülkenin geri kalanını salgının yayılması açısından riske attığını düşünüyor. Ama birçok kişi de vaka sayılarının düştüğünü ve aşılamanın hızlandığını öne sürerek aslında bunun artık zamanın geldiğini düşünüyor. Ama Biden Texas ve Mississippi eyaletlerinin valilerinin maske zorunluluğunun kaldırılması kararının ilkel düşünce yapısından kaynaklandığını düşünüyor ve Biden'a göre bu karar büyük bir hata. Bu arada aşıların rehavete kapılmaya neden olmaması yönündeki uyarı Biden'dan da geldi bir kez daha ve maske takma, el yıkama ve sosyal mesafeye dikkat etmenin hala kritik önem taşıdığını söyledi Biden. Can kayıplarına da dikkat çekti. Amerika'da şu ana kadar 511 binden fazla kişi koronavirüsü salgını nedeniyle hayatını kaybetmiş durumda. Herkesin aşılanmasının da zaman alacağını hatırlattı Joe Biden. Mayıs ayına kadar sürecek bu süreç. ABD yönetimi şu ana kadar 100 milyon dozdan fazla aşı dağıttı ve 50 milyon Amerikalıya bu dozları uyguladı. Buna rağmen ülkede günlük vaka sayısı federal verilere göre hala 50 binin üzerinde seyrediyor Mehtap. Ama Texas ve Mississippi yalnız değil, Montana ve Iowa eyaletlerinin valileri de halkı virüs kaygısından uzak bir yaşama dönmeye davet ettiler ve maske takma zorunluluğunu iptal ettiklerini duyurdular. Ancak hem halk hem de işletmeler hala maske takmayı ya da restoranlara gitmemeyi, sosyalleşmemeyi tercih ediyor bu eyaletlerde. Ve bu eyaletlerdeki bazı büyük Amerikan perakende zincirleri de mağazalarında maske kullanımını zorunlu tutmaya devam ediyorlar hala. Hatta bazı yerel yöneticiler, belediye başkanları bölge sakinlerine bir çağrıda bulundu. Eyalet valilerinin sözlerini görmezden gelmelerini söylediler. Böylece bu 4 eyalet ve daha önce maske takma zorunluluğu hiç getirmemiş olan 11 eyaletle birlikte bu sayı 15'e yükselmiş oldu. Halk sağlığı uzmanları Texas, Mississippi ve diğer eyaletlerin attığı bu adımları, bu hamleleri eleştiriyorlar. Bu tür politikaların ülkenin geri kalanı üzerindeki etkileri konusunda uyarıda bulunuyorlar. Kısacası uzmanlar da aslında Biden yönetimiyle aynı görüşteler ve bu kararların erken aldığı fikrini benimsiyorlar. Şimdi tüm bunlar yaşanırken aslında salgın denince akla ilk gelen kurumlardan biri olan ABD Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezleri CDC Bugün bir kılavuz yayınlayacaktı aşı olan Amerikalılar için. Planlanan buydu ancak bu kılavuzun bugün yayınlanmayacağı açıklandı. CDC yetkilileri son iki gündür hem Beyaz Saray koronavirüsüyle mücadele gücüyle hem de Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle görüşüyorlar. İşte bu görüşmelerde, bu toplantılarda CDC'ye söz konusu kılavuzun yayınlanmasının ertelenmesi tavsiyesinde bulunuldu. Nedeni hala net değil, erteleme nedenleri açıklanmadı ancak bir üst düzey yetkili hala yönergeler üzerinde çalışıldığı bilgisi verdi. Aslında söz konusu maddelerin bir taslağı hem geçen cuma günü hem de bu hafta başında yeniden dağıtılmıştı ve dün de aslında imzalanması bekleniyordu. Ancak bunun için biraz daha beklemek gerekecek gibi görünüyor Mehtap. Ama bilinen şu ki kamuoyuyla paylaşılmadan önceki son birkaç gün sıkı tartışmalar yaşanıyor bu maddeler üzerinde ve yapılan son açıklamada da kılavuza nihai şeklinin verilmediği ve bu yapıldıktan sonra kamuoyuyla paylaşılacağı belirtildi. Ama taslaktan sızan bazı bilgiler var. Örneğin her iki doz aşısında olanların evde küçük gruplar halinde diğer aşılanmış kişilerle maskesiz olarak sosyalleşebileceği şeklinde bir tavsiye. Ama bunun yanı sıra aşılanmış bireylerin kamusal alanda maske ve sosyal mesafe kurallarına uymaya devam etmesi gerektiği şeklinde bir maddede yer alması bekleniyor. Aşılanmış kişilere yönelik seyahat de dahil olmak üzere göz önünde bulundurulması gereken çeşitli senaryolarda içerecek bu tavsiyeler. CDC Başkanı Rochelle Walensky daha önce ülkenin tetikte kalmaya devam etmesi gerektiğini defalarca kez dile getirmişti. Ama yine de söz konusu tavsiyelerin Amerikalılara ABD'nin doğru yönde ilerlediğine dair bir umut ışığı sunacağı beklentisi var. Şimdi bu gecikmenin nedenlerine ilişkin de tabii bir takım senaryolar çiziliyor. Mesela daha önce yalnızca Pfizer ve Moderna aşılarının uygulandığı hatırlatılıyor. Yalnızca bu iki aşı acil kullanım izni almıştı ve uygulanıyordu. Ancak bu haftadan itibaren, salı gününden itibaren artık üçüncü aşı da acil kullanım izni almıştı ve uygulanmaya başlanmıştı salı günden itibaren. Dolayısıyla bunun da bu gecikmede etkisi olduğu dile getiriliyor. Hatırlatalım, Teksas Valisi Greg Abbott Salı günü koronavirüsü kısıtlamalarını başka hiçbir eyalette olmadığı kadar gevşetmişti ve maske yasağını kaldırmış. Birçok iş yerinin de gelecek hafta neredeyse tam kapasiteyle faaliyete başlayabileceğini bildirmişti. Bu yönde 10 Mart'tan itibaren yürürlüğe girecek bir idari emir çıkartmıştı ve 2 Temmuz'dan itibaren de eyalet çapındaki tüm kısıtlamalar kalkmış olacak. Mississippi valisi de yine aynı görüşte. O da artık tüm eyalette maske takma zorunluluğunun kaldırıldığını ve işletmelerin tam olarak faaliyet göstermesine izin verildiğine ilişkin bir Twitter paylaşımı yapmıştı. Hastaneye yatışlar ve Sayıların hızla düştüğünü, aşı dağıtımının hızlandığına vurgu yapmış ve insanlara ne yapıp ne yapmayacaklarını söylemeyi bırakıyoruz demişti. Bakalım bu görüşte olan başka valiler de çıkacak mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz Mehtap.
Özlem Tınaz aktardı Amerika'da salgında son durumu ve aşılama kampanyasındaki ilerlemeleri, yetkililerden gelen açıklamaları. Teşekkür ediyoruz ona da. Avrupa aşı tedariki sıkıntısını aşmaya çalışıyor bir yandan. Koronavirüsü salgınıyla mücadelede aşı yetersizliği AB üyesi ülkeleri farklı arayışlara itince Avrupa Birliği otoriteleri çareyi Rus aşısı Sputnik V için yeşil ışık yakmakta buldu. AB Aşı Onay Kurumu Avrupa İlaç Dairesi uzun tartışmaların ardından Sputnik V'yi onay incelemesine aldı. Rusya ise onayın ardından Avrupa Birliği'ne Haziran ayından itibaren 50 milyon doz teslim edebileceğini açıkladı. Şimdi Arzu Çakır karşımızda Paris'ten. Arzu, Avrupa aşı tedariği sıkıntısını aşabilecek mi bu Rus aşısıyla? Nasıl öngörülüyor?
Mehtap, Avrupa'da bir taraftan virüsün yayılması, özellikle İngiliz varyantının yayılma hızı son derece arttı. Ülkeler teyakkuzda ama diğer taraftan da Pfizer olsun, Moderna olsun, özellikle AstraZeneca taahhüt ettiği aşıları teslim edemeyeceğini açıkladı. Teslimatlarda gecikmeler var. Bu da tabii Avrupa Birliği içerisinde çok ciddi arayışlara yol açtı. Avrupa Birliği bu konuda birlik kalalım dedi Avrupa Birliği Komisyonu, özellikle Ursula von der Leyen birlik içinde kalalım, mutlaka bu konuyu birlik içerisinde çözelim dedi. Farklı arayışlara girmeyin dedi. Ama teslimatlar geciktikçe, virüsün hızı arttıkça, ülkelerdeki hasta ve vaka ve ölü sayıları arttıkça hükümetler başka arayışlara girdiler bile. Önce Macaristan Başbakanı Viktor Orban Çin aşısını kabul etti ülkesine. Sinopharm aşısını ülkeye aldı. Ardından da Sputnik 5 aşısını kabul etti. Bu hafta sonu hatta kameralar önünde Sinopharm aşısını olarak adeta bu başka arayışlara girmeyin diyen Avrupa yönetimine de meydan okudu bir anlamda. Bu da ona siyasi olarak çok pahalıya mal olacak Avrupa Parlamentosu içerisinde. Onu Slovakya izledi. Slovakya ölü sayısının artması üzerine böyle bir yola gitmek zorunda olduğunu söyledi. Slovakya Başbakanı hatta aşının ideolojisi yok, Covid jeopolitikadan anlamıyor. Bizim bir an evvel bu soruna politika gözetmeden çözüm bulmamız gerekir şeklinde açıklamada bulundu. Slovakya'yı Çekya izledi, Çek Cumhuriyeti izledi. Çek Cumhuriyeti Avrupa'da şu anda virüsün en çok yayıldığı ve ölü ve vaka sayılarının en çok arttığı ülke haline geldi birdenbire. Dolayısıyla Çekya'da Rus aşısına açılım yaptı. Durum böyle olunca Avrupa Birliği çareyi doğrudan Rus aşısını Avrupa İlaç Dairesi tarafından incelemeye almakta buldu.
Uzun süre Sputnik 5 yetkilileri, Rus yetkililer uzun süre biz gönderdik, Avrupa İlaç Dairesi dosyamızı ele aldı dedi. Avrupa İlaç Dairesi bize böyle bir dosya gelmedi dedi. Uzun süre direndiler ama sonuçta gördüler ki yeni aşıya ihtiyaç var. Avrupa İlaç Dairesi bugün resmen Sputnik 5'i ön incelemeye almayı kabul ettiklerini açıkladı. Bu önemli bir etap. Bundan sonraki etap kabul etme aşaması. %50 kabul edildi sayılır aşı. Aşı bir risk taşıyor mu? Kullanımından sonra neler yaşanıyor? Bunu inceledikten sonra Avrupa İlaç Dairesi onay verecek. Böylece Avrupa tarafından onaylanan ya da onay için incelemeye alınan aşı sayısını toplam 5'e çıktı. Pfizer, Moderna ve AstraZeneca'nın yanı sıra Novavax aşısı ve Sputnik 5'te şu anda inceleme aşamasında 11 Mart'tan itibaren ilk etap, ardından da Sputnik 5 devreye girecek. Haziran ayından itibaren 50 milyon Sputnik 5 teslimatı yapılabilecek. Dolayısıyla hükümetler de biraz daha güvenli açıklamalarda bulunmaya başladılar. Örneğin Fransa Nisan ortası Mayıs başında çok büyük oranda aşılama, toplu bağışıklık dediğimiz orana, aşılama oranına ulaşabileceğini açıkladı. Sadece gençlerin geride kalacağını, bütün diğer toplum kesimlerine aşılamanın yapılabileceğini dile getirdi. Tabii diğer taraftan da aşı çalışmalarıyla ilgili olarak da turizm sektörü düşünülüyor. Bir taraftan aşı kampanyasına hız verilerek diğer taraftan da aşı pasaportu diye bir uygulamaya geçerek Avrupa Birliği bu krizi aşmaya çalışacak. Biraz olsun normale dönmeye çalışacak Nisan ortası ve Mayıs sonuna doğru, Mayıs başına doğru. Ardından da Haziran'dan itibaren turizm sezonuna hazırlık yapacak. Dediğim gibi aşı pasaportu uygulamasıyla hem aşı olanlar şu anda ama Avrupa'da aşı olma oranı %40, %4-5 civarında, bu oranın %50'ye çıkması gerekiyor. Aşı olanlar, hastalığa, virüse yakalananlar ve de negatif test gösterenler Avrupa Birliği içerisinde ve uluslararası sınırlarda dolaşma hakkına sahip olabilecekler. Fakat bu bile şimdiden büyük tartışma konusu. Gün be gün gelişmeler değişiyor. Avrupa Birliği ona göre gün be gün önlem alıyor. Bakalım bu sorunu aşabilecekler mi, tedarik sorunu Mehtap?
Arzu Çakır aktardı Paris'ten bize Avrupa'da son durumu, aşılama kampanyasına ilişkin gelişmeleri. Teşekkür ediyoruz ona da. Böylece Washington'dan yaptığımız VOA Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo VOA programının sonuna geliyoruz. Yarın tekrar bu ekranda yeni başlıklarla karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.